Merhaba güvercin severler. Bugün sizlerle benim için çok büyük manevi değeri olan bir videoyla daha karşınızdayız. Bu hem emek sarf ettiğim video olacak hem de bizim için hatırası olan bir video olacak. Şimdi arkadaşlar bu mantar pano ne diye soracak olursanız ben buna şimdi bunu buraya sabitleyeceğim. Şu bakın birazcık ışıkların altına sabitleyeceğim. Bunu arkadaşlar benim baskılarım biliyorsunuz. Bunlar benim kuş beslemdeki, yani benim gözümde değeri en çok olan kuşlarım, yani maddi değerinden bahsetmiyorum, manevi anlamda. Şimdi 5 adet oldular. Şimdi bakın bu zarfımızın içinde ne var diyecek olursanız arkadaşlar burada baskılarımın resimleri var. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bu resimleri bu tabloyu güzelce sabitleyerek hem hatırası kalacak hem de bizde hatıra olaraktan saklayacağız. Tabii ki önce vatan olduğu için bunu da buraya tam ortaya sabitleyeceğiz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bu önce vatanı tam şu ortaya yapalım. Dur, şöyle bakın arkadaşlar. Umarım siz de arkadaşlar bu fikrimi beğenmişsinizdir. Emek sarf ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bize özenip böyle bir şey yapmaya çalışan olmaz da bize özel bir şey olmuş gibi olursa daha çok sevinirim. Şimdi bakın şimdiden çok güzel oldu. Önce vatan. Şimdi arkadaşlar bu baskı takımından mı ait olan resimlerini bir köşeye yapacağım. Bakın maşallah ya, kızıma bak. Bakın. Allah hep de dişi baskın resimlerini çıkarttırmışım ya. Burada benim olduğum da var. Bakın bu da dişi baskın. Arkadaşlar dişi baskın bunu da hatırlarsanız. Arkadaşlar bunun kim olduğunu siz yazın yorumlara. Ulan birazdan söyledim. Bunun adını hatırlayan yazar yoruma. Bunun da kim olduğunu az çok bilirsiniz. Evet bu da son hali. Bakın. Önce sonra. Önce sonra. Efsane bir değişim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Şimdi sağ taraf bunu nasıl yapsak biz ya şimdi? Bir ayarlama yapmam lazım benim burada. Şu şekilde. Bu böyle olsa buraya kadar. Şu erkek baskın resmini de bu köşeye yapıştırsak. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Arkadaşlar o zaman bunu acaba şu önce vatan tablo yazımızı başka bir yere mi yapıştırsak acaba? Şu kümesimizin üstüne bir yere mi taksam? Çünkü burası aslında arkadaşlar her zaman önce vatanımız yani bu burada oldu ama nasıl yapsam acaba?
Onun bir yanına da kendi resmimi mi koysam acaba? Aynen öyle yapayım. Arkadaşlar şimdiden emeklerimize sağlık demek istiyorum. Allah tüm kuşçu arkadaşlarımızın emeklerini saygı sürme göstermeyi nasip eylesin. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Boş verin. Şimdi şöyle bir şey ortaya çıktı. Şu önce vatanı bir tık... Lan bu bunu tutmamış arkadaşlar. Niye böyle bir şey oldu? Bunu tam ortalayacağım. Tam ortası şöyle olur. Oh my gosh. <laughs> Çok güzel oldu be. Şimdi dostlar, ikinci resmimiz ne olsun? İlk göz ağrım olduğu için Gülizar'ımı şuraya koyacağım. Bunun adını, şimdi adını söyledik işte. Neyse boş verin arkadaşlar. Daha yoruma yazmanıza gerek kalmadı. Ağzımızdan kaçırdık. Gülizar'ımızın diğer bir resmini şuraya. Tabii ki de durmuyor. Şimdi onun dördünü birleştiren bir raptiye takacağım oraya ki Allah, telefon düştü. Bu şöyle olsa. Evet, bu böyle oldu. Bak bu durmuyor. Bekleyin arkadaşlar, şurada birazcık sizi şöyle tutacağım. Hemen bir tane raptiye alayım. Hı, oldu. Bakın arkadaşlar, şöyle bir raptiyeyle de bunu buraya bağlamış gibi bir şey oldu. Ay maşallah maşallah. Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Umarım çok beğenirsiniz siz de. Arkadaşlar video donmuştu. Ben de o süreçte hemen dedim madem donmuşken tek elimle de şunu düzelttim hemen. Bakın şu şekilde bu böyle oldu. Şöyle bu. Şimdi arkadaşlar şuraya, arkadaşlar biz de baskı dişimizin resimlerini çıkarttırmışız resmen. Neyse sonra bir ayar çekerim ben. Biraz da şu erkek baskının olduğu resimlerden çıkarttırırım. Şöyle bunu da koyduk. Aynen arkadaşlar ya, biraz da şu bizim erkek baskımızın olduğu resimlerden ayarlayayım ben. Bir ara. Şimdi şu şöyle. Yine dondurayım ben arkadaşlar. Şunu da yapıp hemen geliyorum. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben düşündüm ki burası full baska dişiye ait olan kuluçka resimleri olacak. Bu dördü. Bu dördü de şu erkek baskın resmi daha bulacağım. Bu alta bir sıra. Buraya da full yavrular olacak şu kısımda. Bakın şöyle yavrular. Böyle bir şey ortaya çıktı. Bakın. Efen ve son görünüşü böyle oldu arkadaşlar. Benim bana seslendiler, kusura bakmayın. Şöyle bir şey oldu. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Umarım bunu yani özellikle böyle bir şey yapanlar olmadı. Gerçi başka yapanlar vardır ama yani. Şimdi bunu asalım ve öyle görelim.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Gerçekten de efsane bir şey oluşturmuş olduk. Şu şekilde bir görünüm alacak kümesimize bakın. Allah'ın izniyle sizlere video çektiğim zaman şöyle bir görüntü ortaya çıkacak. Evet, yan oldu, pek gözükmüyor ama olsun. Belki şuraya da alabiliriz ama orası iyi gibi ya. Aynen, burası olsun, hem ışık da geliyor üstüne. Çok güzel oldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Tüm kuşçu camiasının emeklerine şimdiden saygı, sevgi gösterin arkadaşlar. Herkes emek veriyor bu işe. Herkesin emeklerine, yüreğine sağlık. Bu işi helaliyle yapanlara şimdiden Allah yardımcısı olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.